Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Gündüz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah Süleymaniye Camii ile ayı denk getirmeye çalışacağız. Bu çekim öncesi de bir vlog çekmek istedim. Bakalım böyle foto vlog diye bir serinin belki de ilk videosu olmuş olur. Çekime çıkmadan önce şu lensimin önünde varsa tozları şöyle bir dümenden temizleyeyim. Ardından kameramızı bir açıp bakalım. Kart formatlamıştım en son. Aynen. Kartım temiz. RAW artı JPEG çekeceğiz her zamanki gibi. O zaman dışarıda görüşürüz. Bugün yol boyu böyle ufak ufak çekimler yapacağım. Bir fotoğrafın kamera arkasını görmüş olacaksınız. Yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Saat 6.30'a geliyor. Yola çıktım. Evet arkadaşlar, sonunda Üsküdar'a geldim. Sahil şeridinde biraz trafik vardı. Şimdi Caner'i arayacağım. Bakalım nerede kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, hoş geldin. Hoş buldum.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Aleykümselam. Hoş geldin. Allah razı olsun.
Hoş buldum.
Reis hoş geldin. Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Videodayım bu arada.
Ya estağfurullah. Ses görüntü yayında.
Evet.
<laughs> Şey gibi. Neydi onun ismi?
Konsol oyun.
Konsol oyunu aynen. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Abi bugün yine ay çekmeye geldik. Dedim gelmişken birkaç koku koklayayım.
Evet. İyi tamam. Yeniler geldi.
YouTube'a da vlog çekiyorum.
Yeniler geldi. Çok güzel kokular geldi.
Jean-Paul Le Male Le Parfum. Bayağı iyi. Sana da bunu sürelim mi? Sür abi.
Abi
Bununla ayı daha iyi net bulursun zaten. <laughs> Kumlama falan hiç yapmıyor.
ben klasiklerden Nişane Hacivat deneyecektim.
Evet.
Bir de
Tamam bak onun da dinlenmişi gelecek. Hazırladık.
onu da şöyle
Şahane Jivas. Nasıl gidiyor?
iyi gidiyor abi.
İyi.
Kuzenden ödünç çaldım şunu bir günlüğüne.
İyi.
Motorda kullanıyordum.
Cihan abide de var aynısından.
Öyle mi?
Aynen. O da aldı geçen gün şeyde, motorda ya.
Baya güzelmiş. Hoşuma gitti. Aynen.
Ara ara paylaşıyor zaten bir şeyler.
Evet. Ben onu telefonla sanmıştım da dik olduğu için.
Yok yok. Bir ara bir telefonda denedi, olmadı. Sonra işte bundan aldı. Bizim dükkandaki DJI'nin mikrofonla falan alıyor.
Aynen.
Onunla gidiyor falan. Bazen takılıyor ya işte.
Evet, Üsküdar'da mavi saatler.
Böyle bir şey yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf çekeceğimiz yere doğru ilerliyoruz. Bu arada konumdaki desteği için Uç ve Keşfet Murat abime buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Murat abi belki bu videoyu izliyorsundur. Bakalım, hava bulutlu gibi ama şansımızı deneyeceğiz. Fotoğrafımızı bu sokakta çekeceğiz. Bakalım bizden önce gelen var mı? Şu an uç kısım karanlık olduğu için bir şey görünmüyor. Bir de daha 50 dakika var. Bakalım.
Aşağıda çekimciler var.
Efendim?
Aşağıda çekim yapanlar var. Onlarla beraber misiniz?
Evet, ay fotoğrafı çekeceğiz abi.
Ha, ay fotoğrafçı. Ama burada gürültü patırtı yapmıyoruz.
Evet.
Sizden ricam.
Yok abi.
Bizde öyle bir şey söyledim hanımefendiye.
Bir şey olmaz abi.
O hanımefendi sizle mi? Bir bayan geldi önce. Ay fotoğrafı çekecek kim?
Bilmiyorum.
Bir grup gelecek dedi.
Büyük ihtimalle tanıyor olabilirim.
Tanıyorum.
İsmini bilmiyorum ama.
Ama şimdi biz bir gruba müsaade ettik de orada çok toplanma olursa gürültü patırtı olur ya.
Yok abi, zaten ay fotoğrafı çeken herkes yaşı başı almış insanlar, öyle şey. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ömer çaktım ne yaptın? Her gün her gün.
Nasılsın abi, görüşmeyeli?
Her gün her gün. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
3 saat önce görüşmek.
<laughs> İyi çok şükür abi, öyle geldik.
Ömer, Ömer. Yakup bak kardeşim.
Memnun oldum. Nasılsın abla?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Merhaba Gülçin ben.
Ben de iyiyim abla, geldik bugün yine.
<laughs> Saat önce
İşte burası var. Ben burayı kim? Murat abi mi söyledi?
Evet.
İşte burası var. İşte Kuzguncuk Parkı'ndan Ortaköy var ama biraz Ortaköy zor gibi duruyor. Parkın biraz sonunda olman lazım.
ya buraya gelmişken neden buradan?
Ama yarın akşam orası olur.
Şu teller bakalım engel olacak mı?
Teller engel olmuyor. Bak. İyi yaklaşırsan engel olmaz teller. Mükemmel yok.
İyi, güzel esmiyor da ya.
Yok esmiyor dünkü gibi değil ama ya. Kaldırsam diye düşünüyorum ama gerek var mı? Gerek.
Ben de videodayım bu arada abi.
Ha?
Videodayım, kamera arkası.
Ha. Yapmayın şöyle şeyler. Ama Yakup abi gene burada. <laughs> Ömer'le 3 gündür beraberiz her akşam. Benim birkaç gün kaldı. Birkaç gün sonra offline.
Niye tutabilir miyim? Tamam. Orada ben kaldım.
Nereye taktın?
Böyle tripodumuzu kuralım.
Göremiyorum.
Birkaç.
Benim şeyim var.
Ha.
Oldu mu?
Evet, Süleymaniye'ye gelmeden önce şöyle köprüyü de bir çekelim.
O zaman şey 500 değildi bence. Çekelim.
Tamamdır, niyetli yaptık.
Bak bir şey yok. Parçası.
Nasıl oldu? Abi benimki net değil gibi hala.
Kanka bu arada manueli al, manuel netli.
Manuel de zaten. Şu an net mi sence?
Yok, bulanık.
Değil değil işte.
Sen görmüyor musun kardeşim bunu?
Bulanık işte diyorum.
Bak şuradan yakınlaştır. 5x yakınlaştır, bak bulanık.
Bulanık.
Halkayı çevir. Bak gördün mü? Bak şu an bulanık. Şu an bak şöyle de bulanık.
Işıktan daha iyi anlarsın şu sağdaki.
Şöyle.
Şurası.
Bak en net böyle.
Hmm.
Bu arada zamanlayıcıyı 10 saniye yap. 2 saniyede titreme devam. Evet arkadaşlar. Erken gelmişiz. Köprüyle birkaç fotoğraf aldım. Video aldım. Belki uçak denk gelir diye ama gelmedi. Bakalım nasıl bir ay batışı olacak. Saat şu an daha 9'u çeyrek geçiyor. Bir 15-20 dakikası falan daha var gibi. Bakalım. Aziz Allah bu arada. Çok güzel bir ev ya. Şöyle bir evde oturduğunuzu hayal etsenize. Boğaz'a nazır. Muhteşem ya. Balkonun köprüde direkt ya. Böyle bir manzara yok. Evet arkadaşlar, şu anda timelapse'i başlattım. Saniyede bir kare. Bakalım pusa girmezse inşallah kocaman bir ay olacak. Şaner kardeşim destek lazım mı?
Şu an sence nasıl?
Bakayım.
Bir yer bir şey bozuk abi, yapamıyorum. Ayarlarda bir şey var.
Kanka şu an pilin de bitiyor be.
Evet işte o yüzden.
Dur. Ya. Hı. Sende şey yok değil mi ya?
Onu kapat. Ne?
Dokunmatik ekran şöyle değil de bak. Bir saniyede çekeceksin kanka. Bak, ISO'yu 1600 yapma. 800. Sen benim ayarları niye bozdun ki?
Manuel de manuel de.
Manuelde mi? Tamam.
Şöyle şarjım bitecek abi ya.
Niye bu kadar sert senin halka?
Bana normal geliyor, bilmiyorum. Şunu kapatsana, şuna gıcık oldum ben.
Murat'a girdi.
Kanka senin bu... Oğlum bu şu an manuelde değil otodaymış. Ben de diyorum ki niye sert?
Allah Allah.
Murat'a girdi. Nerede?
Netlik olmuyor ki ya.
Abi kafayı yedim valla.
O kadar hassas değil ki.
Biraz uzaklaştım. Niye o kadar giriyorsun ki?
Yok şu an şey.
Şey.
Zaten bu kadar, o kadar giremiyoruz da.
Şöyle çeksen benim güzel.
Şu an şey netliği yapmak için.
Videoda şey yaparsan daha güzel olmaz mı? Bu kadar girmesen de.
Video hiç olmuyor bizde ya.
Olmuyor mu?
Bence böyle netlik maksimum budur yani. Allah ya.
Eyvah.
Kanka senin
Benim bugün şansım yok.
ha, düzelttim ya. Teknenin şeyi geldi.
Bence iyi. İyi bile sayılır. Kanka şarjım bitecek.
Bir şey olmaz ya. Bitene kadar çekelim işte.
Üstüne de denk gelemeyecek işte, anladın mı?
Evet, değil mi?
A7 R5 farkı da böyle.
Biraz dediğim gibi bak arkadaki açıda kalıyor.
300 milim mi abi?
Buluta giriyor ya. Ne? Sanki.
Şu fotoğraflar bile yeter ya. Kocaman çıktı.
Aslında sağdaki iki almayacaktım ama sanki oraya doğru kayacak gibi mecbur almak zorunda kaldım. Sanki ikiye de değecek sanki biraz.
Değer değer.
Sağdakine.
Batarken tam oraya değer. İçinde olur bence.
Mandalina sorsana.
Belki kırparız orayı belki sonra.
Ha bir de şey yapıyor.
Orayı almam belki. Daha zoom yaparım.
2 saniye
Zaten megapikseli yüksek yani.
Bir saniye.
Azıcık kırpsam bir şey olmaz.
Ha şey.
Kaç megapiksel çekiyor fotoğrafı bu?
Abi çok çok güzel duruyor ya.
Bu 60.
Oo.
Crop 24.
çekemiyor.
Niye? Ben bir saniye.
İşte 1800 milim oluyor işte crop'la. Fotoğrafta herhalde.
Olsun yani. 1800 milimle 24 megapiksel bayağı iyi. Benim normali 26 mı ne zaten. Bir de bayağı kırpmam gerekiyor.
Abi yetiyor yetiyor.
Benim şu an mesela
Manipülasyon.
Ateş edelim.
Yani olay manipülasyonda bitiyor.
köprünün şu üstü falan full çıkıyor. Bayağı güzel oldu ya.
O sağdaki ikiye de düşecek.
Evet arkadaşlar. Buradan Süleymaniye Camii ile güzel bir ay batımı oldu. Birazcık sonunda böyle pus oldu ama yine de net bir görüntü aldım. Artık videonun sonuna montajlanmış halini koyarım. Evet arkadaşlar, saat şu anda 11'i çeyrek geçiyor. Ben daha yeni eve geldim sayılır. Şimdi eve gidip fotoğrafları düzenleyeceğim. Timelapse videosunu montajlayacağım. Timelapse'i belki yarın montajlarım, bilmiyorum. Ama videonun sonuna çekmiş olduğum görüntüleri de koyacağım. Böyle bir video oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Böylelikle bir fotoğrafın kamera arkasını, o süreçteki bütün emeği görmüş olacaksınız.
Bunu insanlara göstermeyi istiyordum. Çünkü sanıyorlar ki sadece deklanşöre basıyorsun ve bitiyor. Ama durum bundan ibaret değil asla. Bunun öncesi ve sonrası çok emek dolu bir süreç. Bakalım, umarım süreçten siz de keyif alırsınız. Bu da böyle bir vlog oldu. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.